Merhaba arkadaşlar, ben Mobil Oyuncular Enes. Bugün Dead Effect ikinin ilk videosunu çekeceğiz. Ha, Dead Effect iki arkadaşlar bir zombi oyunu. Önceden oynadım ben oyunu. Oyun güzel bir oyun. Aman tanrım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Ben sevdim bu oyunu. Yani de bayağı bir sevdim ben bu oyunu. Ah, kim olsa? Cem. Okey. Ay bunu niye bastım? <clears throat> New Game'den. Direkt başlayalım oyuna. Aman tanrım, oyun İngilizce. Ses geliyor mu ki acaba şu an size? İnşallah geliyordur.
Cryogenic hibernation.
İnşallah gelir.
Constraints imposed on research on Earth.
<clears throat>
Many wonderful technologies. They learned how to create life.
Evet. İngilizce bilmiyorum. Çeviremiyorum.
The reign of terror and mad science on ended when one brave soldier, himself a part of another mad experiment, managed to break free
Uf. Güzel elektrik.
Anne.
and kill Professor Warren in a just
Benim kendi eşyalarımı
Ne anlatmaya çalıştıklarını anlamadım.
We're not living in a just universe.
Görüntülere bakılırsa Saving data. Dead Effect iki loading. Evet arkadaşlar, ilk serimiz hayırlı uğurlu olsun. Zombi oyun arkadaşlar, dediğim gibi. Baya güzel yani, ben sevdim bu oyunu.
Oyun aç. Kumanda nerede? Abi ders nerede ya? Mesela kumanda nerede?
Bileklik. Bileklik amca. Adamın adı Bileklik. Aa gözüm, gözüme tutma. Ne diyor? Touch and drag in your screen. Ne diyor? Ekrana mı dokun diyor? Evet. Evet. Uyutma beni.
Vay arasana.
Neden uyutuyorsun beni? If you hours later. Denet de ne diyorsun? Ay her yer kan.
Bakayım.
Elim kan, oram kan, buram kan.
Yes.
Evet, ne diyor? Joystick. Ha, joystick'te yürü diyor. Lan nasıl bir kontrol? Evet. Abla oradan bir ip salsana ya. Niye uğraştırıyorsun bizi ya? Evet, chamber. Çember diyor. Görev çembere mi gir diyor? Ne diyor? Çember nerede ya? Arkada.
Efendim.
Ha, buraya mı diyor? Girelim bakalım. Ha, buralarda demek ki canı yeniliyormuş. Evet. Yenile canımı bebeğim. Canıma can kat bebeğim. Çemberden çık. Acaba nereye gideceğiz? Ananız tövbe tövbe. Ne oluyor arkadaş ya? Ya zombiler ya, basacak başka evren bulamadınız ya. Ay evren diyorum. Buraya gel. Ne yapacağız burada? Ha, buradan basacağız. Ne diyor? Arkadaşlar iki dakika kapı çaldı. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yemek yiyip geldim. Yemeğe çağırdılar da. Evet, burada para mı var? Bu ne? Bu ne? Ha, paraymış lan. Ay! Tipe bak. Tipe bak. Bu ne tip? Tipine sokayım seni. Bu nasıl tip? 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 Hayatımda hiç böyle bir zombi görmedim. Kulağa bak. Kulağına soktum. Biz devam edelim. Ay. Çok ses geliyor. Ay, bu nasıl bir hayvan? Sen nasıl bir hayvansın? Options'tan sesi birazcık kısalım. Tamam, yeter bu kadar. Hadi play. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Oynadım dedim arkadaşlar, daha demek şu. Kapak açma bölümüne kadar oynadım şu. Kapıyı açtık ya. Buraya o hayvanı görmemiştim. Ananı sikeyim. Aa, bu nasıl ses lan?
Ay korktum lan, korktum. <laughs> Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklıkta oynadığım için kulağıma taktığımda fazla ses gelmiyor. Kill zombi, zombileri öldür. Ananı sikeyim. Sen ne kadar şerefsiz bir zombisin ananı. Peki ya sen? Ananı sikeyim, beyni nereye uçtu lan onun? Oğlum beyin, beyin denen bir şey kalmadı lan. Bu ne lan? Ateş mi edeceğim bunu acaba? Ananı sikeyim. Oh shit. Ne yaptım lan ben? Gel gel sen de yapıyorum aynısını. Nasıl yaptım lan ben bunu? Böyle. Değiştir lan, ben bunu kullanamam onunla. Evet. Şimdi merak ettiğim. Ay ya bir iğrençlik daha ya. Lan tipsiz. Evet, merak ettiğim konulardan birisi de biz bu paralarla ne yapacağız acaba? Oyunda dükkan denen bir şey yoktur büyük ihtimalle. Nasıl yapacağız? Bu ne lan? Active Backup Generation. Sistem Subject Subject. Evet. Nereye gitti lan o? Ne yap? Burayı mı göster? Ne yapacağım lan ben buraya? Vuracağım. Ha. Ha böyle toplama şeyi falan var herhalde. Buraya ne yapacağım? Ya vurdum. Ne çıktı? Puh, hiçbir şey çıkmadı. Gel lan. O silahı yeniden kullanmak istiyorum. Pezevenk. Evet. Güzel silah. Çok cani bir silah. Artık arkadaşlarıma hava atabilirim. Elimden şimşek fışkırtıyorum. Gel lan. Elimden şimşek fırlatabiliyorum. Benim adım Enes. Ben zombi avcısı Enes. Aa, lan zombi yiyor sandım lan. Korkuttun lan beni pezevenk. Evet, bakalım burada toplanabilecek bir şey var mı? Evet, yok. Gidebiliriz. Ay. Bunları mı gördün? Oğlum bunlar bizi yemesinler lan. Sesi hiç duymuyor mu lan bu gerizekalılar?
Aa koşuyor. Orospu pezevenk. Bak gelme bak. Gelirsen sikerim ananı ki. Ananı. Bu kadar mıydı lan? Puh lan ben de daha uzun bir şey olacak sandım. Canım var mı canım? Canım nerede gösteriyor benim canım? Sol üst köşede canım var mı? Evet doldurdum. Acaba şimdi ne yapacağız? Buraya mı? Bu ne lan? Bunlar ne lan? Ha, herhalde bu şeyleri aynı boyuta getirmeye mi çalışacağız? Ne yapacağız? iki, dört, beş. Aa, bir tane daha. Aha yaptım. Yaptım. İlk denemede yaptım. Anın. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Korkmuyorum lan. Bu ne çıktı inventory? Ha. Tamam. Bu kapı niye kapalı? Neden biz buraya hack yapamıyoruz? Neden bunları yapamıyoruz? Çok merak ediyorum. Gelin lan. Hepinizi teker teker öldürebilirim. Geri zekalılar ya. Gel lan. Hepsi geri zekalı bunlar. Ay deprem mi oluyor lan, ne oluyor? Buraya mı geleceğiz? Ne yapacağım? Ha bunu böyle çevireceğim. Gel lan. Oho kafası koptu. Ne kadar da değişik. Aha. Kaçma lan, gel lan. Korkmuyorum sizden. Sen de gel. Senden de korkmuyorum. Evet. Oyunun ilk dakikalarından prof olduk lan. Geç. Ne var burada? Bu varmış. Ne? Aha telefon mu lan o? Telefon. Üşendim okuyamam, siz okursunuz. Ben de telefon sandım var ya, nasıl sevindim, nasıl sevindim anlatamam.
Nereye gideceğiz? Get back Danette. Danette'nin yanından ayrıl mı diyorsun? Ne diyorsun kardeş? Gene hack. Ha, parmak izi tarıyormuş. Bir dahakine anlamı koyacağım. Acaba anlamı da tarayacak mı? Parmak izi olarak. Gene ay başladığımız yere geldim. Başladığımız yere geldim lan. Ha, buraya gelmeyecekmişiz. Ne oluyor? Olmuyor. He. Uuu, asansör.
Sen ders programı aldı mı lan?
Evet. Bitirdik. Ne kadar?
Bir lira ver bana.
Uuu.
Hı? Bir lira ver.
Çok güzel.
Vallahi yok, bir lira şeye verdim annesine.
Başarı kilidi açıldı. Cat person.
Ekmeğe gönderdim.
bin X P verdi. Helal. Zayıf. Olsun. Açıl oyun, açıl. Evet arkadaşlar, bu oyunun burada sonuna gelelim. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.